Ben Yasin Kayacık, bin dokuz yüz doksan sekiz Meslek Lisesi mezunuyum. Usta öğreticilik belgeme başvurdum. on bir yıldır bu sektördeyim. Bulunduğum firmada büküm hattı sorumlusu olarak çalışıyorum.
Genel anlamda bu iş nasıl yapılır?
Bu iş ilk başta Ar GE'de müşterilerimizin istediği ölçüler dahilinde bilgisayar ortamında gereken programlarda malzeme yapımı aşaması başlar. Daha sonra atölyeye iner. Lazer ve punch kesimlerinden sonra malzeme büküm hattına gelir. Büküm hattındaki şekillendirmeden sonra e, kaynakhaneye verilir. Kaynakhanede köşe kaynatımlarından sonra kesim e, ve temizlenmesi biter. E, boya veya isteğe göre galvaniz yaptırılır. Daha sonra müşteriye sevkiyat için montajda montaj gereken malzemeler montajı yapılır. Diğer malzemeler de paketleri müşteriye sevkiyatı gönderilir.
Büküm işi genel anlamda nasıl yapılır?
Büküm işi diğer kesim makinelerinden farklı olarak e, tamamen ustanın elleriyle eliyle girdiği programlarla ve ayarladığı kalıplarla gerçekleşir. E, büküm sekiz on büküme kadar çıkıldığı olmaktadır. E, diğer makinelerden farkı, diğer makinalara yapılan programlar disketle, bu makineye e, tamamen elle girilir correction'lar. E, bir iki tane malzemenin deneme aşamasından sonra seri üretime geçilebilir.
Bu işin püf noktaları nelerdir?
E, kullanılan büküm makineleri yüksek tonajlı makineler olduğu için ilk başta e, dikkat gerektiren makinelerdir. E, ilk başta girilen kodların yanlış girilmesi, takılan punchlar ve dayların e, yanlış kodlandırılması, sıralamanın yanlış yapılması ve dikkat dağılmasında malzemenin, makinenin hatta e, kullanıcı operatörün dahi zarar görmesi mümkündür. E, bunlar ciddi zararlar olabilirler. E, malzemelerin de sayısında fire olarak e, ciddi hasarlar verebilir. Bunun için çok ciddi bir dikkat gerektiren bir operatörlüktür.
Programlamanın püf noktaları nelerdir?
Programlamalarda tamamen operatöre kalıyor burada iş. Operatörün e, bilgi seviyesi, tecrübesi burada devreye giriyor. Çünkü e, sekiz ona kadar çıkan bükümün sayısı fazla olan malzemelerde e, kalıbın kuruluşundan malzemenin neresinden başlayıp sıralamasına yapılana kadar operatörün tecrübesine bakan bir iştir. E, yanlış sıralama sonucunda malzeme fireye ayrılabilir.
E, işin püf noktası ilk başta malzemeyi elinizde aldığınızda e, nereden başlanıp nereden biteceğini ve arada başka bir işlem yapılıp yapılmayacağını kestirmeniz gerekiyor. Aksi takdirde malzeme ikinci kez işlem görmek zorunda kalabilir. Bunun için de gereken bölümle konuşarak malzemeyi doğru ve düzgün olarak çıkartabiliriz.
Bu alanda çalışanlara tavsiyeleriniz nelerdir?
E, sektörümüz dışında diğer sektörlerde de olduğu gibi iş ahlakı bu sektörde de çok önemlidir. Ve kesinlikle ast üst ilişkisi olarak değil ama insanların birbirine saygılı, sevgili yaklaşarak, insanların işini bağlı ve sevgiyle yaparak bu işten başarılı olabilecekleri muhakkak. Bunun haricinde yaptığımız iş, sektör, dünü bugünü belli, önümüz açık, kesinlikle geleceğe parlak bir iş. E, teknolojinin ilerlemesiyle yaptığımız iş gün geçtikçe daha çok kolaylaşıyor ve yapılan işler daha başarılı oluyor. İnsanlar e, sektörden e, güzel yerlere gelebilirler.
Değinmek istediğiniz diğer konular nelerdir?
Çalışmalarda takım çalışması, insanların birbirleriyle iyi geçinmesi, e, kendisinden daha büyük tecrübelere sahip olan insanlarla e, fikir alışverişi yaparak e, büyüklerin ve küçüklerin ve saygı sevgi çerçevesinde e, güzel çalışmalar çıkarabilirler. Büküm için en önemli şeylerden bir tanesi de kesinlikle teknik resimdir. Teknik resmi çok ince detaylarına kadar öğrenmeleri kendileri için çok önemlidir. İlerleyen yıllarda, zamanlarda kesinlikle önlerine çıkacaktır. Bunun haricinde de sadece bu iş için değil ama diğer makineleri öğrenmek, diğer insanlardan da bir şeyler paylaşarak öğrenmek, onlara da bir şeyler verebilmek çok önemlidir. Tavsiyelerim bunlardır. Bu konuyla ilgili beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.